Hepimizin bildiği üzere James Webb Uzay Teleskobu sağ salim fırlatıldı ve fırlatmadan 30 gün sonra yani 25 Ocak 2022'de Dünya'dan 1,5 milyon kilometre uzaklıktaki gözlem yapacağı Lagrange 2 noktasına ulaştı. Geçtiğimiz günlerde ise teleskobun en önemli görüntüleme ekipmanlarından biri olan yakın kızılötesi kamerayla çekilen ilk fotoğraflar NASA tarafından yayınlandı. Fotoğrafa ilk bakışta birden fazla yıldız gördüğünüzü düşünebilirsiniz. Ancak fotoğrafta aslında tek bir yıldızın Webb teleskobundaki farklı aynalar tarafından alınan görüntülerini parçalanmış biçimde görüyoruz. Fotoğraf sizi hayal kırıklığına da uğratmış olabilir ama merak etmeyin. Çünkü aslında bu fotoğraf Webb'in aynaları tamamen hizalandığında ne tür görüntüler alacağını pek de temsil etmiyor. Fotoğrafın birincil aynayı oluşturan 18 ayrı parça tarafından ayrı ayrı alınması sayesinde kısa sürede aynalar doğru biçimde hizalanabilecek ve aynalar hizalandığında yıldızın bütün halde fotoğrafını görebileceğiz. Ancak bundan sonra teleskop görev süresi boyunca bu yıldızı bir daha gözlemleyemeyecek. Çünkü teleskobun hizalama işlemleri bittiğinde bu yıldız teleskop için artık aşırı parlak bir hedef haline gelmiş olacak. Bu yüzden James Webb Uzay Teleskobu'ndan çok daha net ve sağlıklı görüntüler almak için en erken Nisan ayına kadar beklememiz gerekiyor. Ayrıca bu yıldızın fotoğrafına ek olarak NASA bir fotoğraf daha paylaştı. Bu fotoğrafta hizalama işlemi sırasında yardımcı olması için teleskobun birincil aynasının çekildiği bir selfie görüntüsü. Yine aynı kamera tarafından alınan bu fotoğrafta James Webb'in birincil aynasını oluşturan 18 parçasını görebiliyoruz. Buraya kadar James Webb ile ilgili güncellemeleri paylaşmak istedim ama aslında videonun asıl konusu bu değil. James Webb Uzay Teleskobu'nun genel hatlarıyla nasıl bir teleskop olduğu ve hangi alanlarda araştırma yapacağı birçok farklı platform tarafından hali hazırda anlatıldığı için biz bu videoda bunları tekrar etmeyeceğiz. Bunun yerine bu videoda çok farklı bir konudan, James Webb'in Güneş sistemi dışındaki gezegenler hakkında nasıl veri elde edeceğinden bahsedeceğiz. Bu sayede James Webb Uzay Teleskobu'nun gerçekten neyi nasıl yapacağı hakkında daha derinlikli bir kavrayışa sahip olacağız. Hazırsanız başlayalım. Bildiğiniz gibi James Webb Uzay Teleskobu'nun diğer teleskoplara karşı en önemli iki avantajı var. Bunlardan biri uzaydaki gözlem noktası. Diğeri ise çok fazla ışık toplamasına yardımcı olacak devasa aynaları.
Dolayısıyla bu teleskobun uzaydaki galaksiler veya bulutsular gibi gök cisimlerinin yanı sıra öte gezegenleri de çok daha detaylı biçimde inceleyebileceği anlamına geliyor. Öte gezegen kavramını ilk defa duyanlar için küçük bir hatırlatma olması adına bu kavramı da hızlıca açıklayalım. Bizim güneş sistemimizin dışında, yani başka yıldızların etrafında dönen gezegenlere öte gezegen adını veriyoruz. Öte gezegenler bizden çok uzakta oldukları için ve aynı zamanda yıldızlar gibi ışıma yapmadıkları için onları tespit etmek aslında çok zor. Ancak öte gezegenleri bulmak için bugüne kadar birçok farklı uzay teleskobu kullanıldı ve bu videoyu çektiğim tarih itibariyle toplamda 5000 kadar öte gezegen keşfedildi bile. Hubble Uzay Teleskobu, Spitzer Uzay Teleskobu, Kepler Uzay Teleskobu ve Transit Öte Gezegen Araştırma Uydusu yani TESS bu öte gezegen keşiflerini gerçekleştiren teleskoplardan bazıları. Üstelik geçmişte aslında James Webb gibi ışığın kızılötesi dalga boyunda gözlemler yapabilen uzay teleskopları da gönderildi ve bunlardan biri olan Spitzer Uzay Teleskobu en önemli öte gezegen keşiflerinden birini gerçekleştirmişti. TRAPPIST-1 gezegen sistemi. Bizden 39 ışık yılı gibi görece yakın bir mesafede bulunan bu sistemde tam 7 tane dünya boyutunda gezegen bulunuyor. Ve tüm bu gezegenler Güneş'e göre oldukça soğuk olan bir kırmızı cücenin etrafında dönüyor. Bu 7 gezegenden 3'ü yıldızına ne çok yakın ne de çok uzak olmayan yaşanılabilir bölgede yer alıyor. Yani bu bölgedeki 3 gezegende suyun sıvı halde bulunma olasılığı bir hayli yüksek. Ancak bugüne kadar uzaya gönderilen çoğu öte gezegen araştırma teleskobunun bir tür tarama teleskobu olduğunu söylememiz gerek. Yani bu teleskoplar gökyüzündeki belirli alanları tarayarak öte gezegenleri tespit ediyor ve varlığını doğruluyor. Ama bu gezegenlerde gerçekten bir yaşamın var olup olmayacağını öğrenebilmemiz için daha detaylı gözlemlere ihtiyacımız var. Öğrenmemiz gereken en önemli şeylerden biri de bu gezegenlerin atmosferlerinde ne olup bittiğini öğrenmek. İşte tam da bu noktada James Webb Uzay Teleskobu devreye girecek. Yani Webb diğer teleskoplarda olduğu gibi öte gezegenleri sadece arayıp bulmak yerine hali hazırda keşfedilmiş ancak henüz yeterince bilgi alamadığımız öte gezegen atmosferlerini inceleyecek. Bizden onlarca ışık yılı uzaklıktaki bir gezegenin atmosferini incelemeye çalışmak kulağa ilk başta epey zor gelebilir. Ancak bunu yapabilmek için kullanılan bazı teknikler var. Geçiş tayf ölçümü ya da geçiş spektroskopisi adı verilen teknik bunlardan biri. Yıldızının etrafında dönen bir gezegen bizim bakış açımıza göre bir noktada yıldızın önünden geçer ve yıldızın parlaklığının belirli bir miktarda düşmesine yol açar. Böylece astronomlar yıldızın etrafında bir gezegen olduğunu varsayabilirler.
Bu yöntemin en avantajlı taraflarından biri de şu. Geçiş sırasında yıldızın ışığı gezegenin atmosferinin içerisinden geçip bize ulaşır. Ve gezegenlerdeki atmosferin yapısına göre ışığın bir kısmı atmosferdeki bazı moleküllerin varlığı nedeniyle soğurulur, diğer bir kısmı ise bize iletilir. Yani bir öte gezegenin atmosferinde örneğin karbon monoksit varsa soğurulan dalga boyu farklı, su varsa farklıdır. İşte bu sayede atmosferdeki moleküllere göre ışığın dalga boyları birbirinden ayırt edilebilecek biçimde farklı soğurulur ve böylece bir gezegenin atmosferinin yapısında hangi kimyasal bileşenlerin olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden James Webb Uzay Teleskobu TRAPPIST-1 sisteminin merkezindeki kırmızı cüce yıldızı gözlemleyecek ve önce sadece yıldızın ışık tayfına bakacak. Ardından gezegenlerin bu yıldızın önünden geçmesini bekleyecek ve gezegenin geçiş yaptığı sırada ışığın tayfını bir kez daha analiz edecek. Çünkü az önce belirttiğim gibi tam bu sırada yıldızın ışığı gezegenin atmosferindeki bileşimlere göre süzülüp teleskoba ulaşmış olacak. Ardından yıldızın ışığının tek başına tayfı ve gezegen geçişi sırasındaki yıldız ışığı tayfı karşılaştırılacak. Böylece gezegenlerin atmosferinde ne tür kimyasal bileşimlerin var olduğunu öğrenebileceğiz. Yani gezegenlerin atmosferleri bir tür prizma görevi görecek ve James Webb Uzay Teleskobu da bu prizmanın içinden geçen ışığa bakarak prizmanın hangi maddelerden oluştuğunu anlamaya çalışacak. Tamamen çalışır hale geldiğinde James Webb Uzay Teleskobu öncelikle TRAPPIST sisteminde yaşanılabilir bölgede bulunan bu 3 öte gezegenin atmosferini incelemiş olacak. Bu gözlemler yaşanılabilir bölgede bulunduğunu bildiğimiz gezegenlerin atmosferleri hakkında yapılmış en detaylı yakın kızılötesi atmosfer çalışması olacak. Uzay Teleskobu'nun gezegenlerle olan işi burada da bitmeyecek. Teleskop evre eğrisi adı verilen bir yöntemle gezegenlerin hava durumlarını da açığa çıkaracak. Bunun için teleskop gezegenleri yıldızın etrafında izledikleri yörüngenin belirli noktalarında, yani farklı evrelerinde gözlemleyecek. Ancak bu yöntem yörüngelerini birkaç saat ya da birkaç gün gibi çok kısa sürelerde tamamlayan, yani yıldızına çok yakın olan gezegenlerde kullanılabilecek. Çünkü çok kısa yörüngelere sahip gezegenler yıldızlarına kütle çekim kilidiyle bağlı. Diğer bir deyişle bu gezegenlerin sadece bir yüzü her zaman yıldızlarına dönük. Örneğin kütle çekim kilidi sebebiyle biz de uydumuz ayın her zaman tek bir yüzünü görüyoruz. İşte bu gezegenler tıpkı ayın dünyaya kütle çekimsel olarak kilitli olması gibi sadece bir yüzlerini yıldızına gösterdikleri için biz kendi gözlem noktamızdan baktığımızda gezegenin ön ve arka tarafındaki yüksek sıcaklık farklarını çok rahat biçimde görebiliriz. James Webb Uzay Teleskobu'nun yakın kızılötesi kamerası sayesinde gezegenlerin farklı evrelerinde sıcaklık farkları derinlemesine incelenecek ve bu gezegenlerin 3 boyutlu hava haritaları oluşturulacak.
Buraya kadar anlattığımız metotlarla gezegenlerin atmosferleri, sıcaklıkları ve kompozisyonları hakkında önemli bilgiler alabilecek olsak da bu araştırmaların maalesef net ve keskin görüntüleri olmayacak. Yani şimdiden belirtelim. Webb aslında hiçbir zaman bu öte gezegenlerin fotoğraflarını bu videoda gördüğümüz animasyonlardaki gibi net ve detaylı biçimde aktaramayacak. Ancak teleskoptaki yakın kızılötesi kameranın koronografik görüntüleme yetisine sahip olduğundan da mutlaka bahsetmemiz gerekiyor. Peki koronografik görüntüleme ne anlama geliyor? Normal şartlar altında öte gezegenlerin doğrudan fotoğraflarını çekmek imkansıza yakın. Çünkü yıldızların yüksek ışığı gezegenlerin zaten düşük olan ışığını da kapatarak görmemizi engelliyor. Ancak koronograf adı verilen teleskop ekipmanları yıldızın ışığını %100'e yakın bir oranda kapatarak gezegenleri doğrudan biçimde görmemizi sağlıyor. James Webb Uzay Teleskobu'nda da bulunan koronograf sayesinde yıldızından 10 milyon kat daha sönük olan gezegenlerin bile fotoğrafı çekilebilecek. Çekilen öte gezegen fotoğrafları ise yaklaşık olarak burada izlediğimiz görüntüler gibi olacak. James Webb Uzay Teleskobu'yla öte gezegenler ve atmosferleri hakkında daha önce hiç olmadığı kadar detaylı bilgi alabilecek olmak, bizi insanlığın en eski ve kadim sorularından biri olan evrende yalnız mıyız sorusunu cevaplamaya bir adım daha yaklaştıracak. Böylesine büyük bir soru için elimizde Fermi paradoksu veya Drake denklemi gibi varsayımlar bulunduğunu biliyoruz. Bunlar elbette ufkumuzu açan konular, ancak bu soruyu gerçek anlamda cevaplamaya yaklaşmak için artık paradokslar ve varsayımlardan çok gözle görülür ve hesap edilebilir gözlemlere ve verilere ihtiyacımız var. İnsanlığın bugüne kadar inşa ettiği en büyük ve en değerli uzay teleskobunun böylesine önemli bir araştırma alanına odaklanacak olması, astronomiyle ilgili olsun ya da olmasın tüm insanların hayata ve evrene olan bakış açılarını değiştirecek keşiflere yol açabilir.